Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sizlere iki gündür video atamıyorum. Çünkü yoğunum. Biliyorsunuz ki yüksek lisans yapıyorum. Onunla ilgili derslerim vardı. Ee, bir dersim vardı, ona çalıştım, makale yazdım. Onunla ilgili uğraştım. Yani bir süredir sizlerin arasında değilim fakat yeni video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki online sınav olacak ve online sınav günleri bir ile on Mart arasında yapılacak. Her geçen sınavda günler artıyor. İlk başta beş gündü, sonra yedi gündü, şimdi on gün. Yani bir Mart'ta sınava gireceksiniz. on Mart'ta sınav bitecek. Sınava istediğiniz günlerde, istediğiniz saatlerde girebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. bir Mart saat sabah dokuz otuzda başlayacak. on Mart saat yirmi üç elli dokuzda sınav sona erecek. Diğer günler istediğiniz saatlerde gece gündüz fark etmez. yirmi dört saat boyunca sistem açık olacak. Sizler giriş sağlayabileceksiniz. Sizlere tavsiyem şu. İlk gün ve son gün sınava girmeyin. Zaten on gününüz var. Bunları dağıtarak girebilirsiniz. Bir günde bitirmek zorunda değilsiniz. on gün boyunca dağıtarak sınava girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuzun konusuna. Kopya olayı. Yani bununla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Benim sizlere tavsiyem olacak. Çünkü arkadaşlar son online sınav olabilir. Bu fırsatı iyi değerlendirelim ki sınavımız yanmasın. Biliyorsunuz ki eğer ki kopyadan bir öğrenci yakalanırsa iki yıl boyunca men cezası alıyor ve sınavlara giremiyor. Hem lise sınavlarına hem de diğer yapılan sınavlara giremiyor. O yüzden lütfen buna dikkat edin ve lütfen kendiniz yapın. Önceliğimiz arkadaşlar yan sekme açmıyoruz. Yani sınav ekranındayken başka bir ekrana çıkmıyoruz. Sadece sınav ekranı oluyor. Sınav yapıyoruz, sınav bitiriyoruz. Daha sonra zaten çıkış sağlıyoruz. Yan sekme açarsanız ve sistem bunu algılarsa, ki algılıyor. Bunu söyleyeyim ben sizlere. Sistem çok akıllı. Algıladığı için sınavınız iptal olabilir. Diğer bir konu, soruları paylaşmayın. En önemli konu burada bu. Eğer ki sizler soruları sosyal medya gibi birçok platformda paylaşırsanız, yani sosyal medyadan kastımızı biliyorsunuz zaten, birçok sosyal medya var. O gibi yerlerde paylaşım yaparsanız ve bu anlaşılırsa, kanıtlanırsa sizler iki sene boyunca sınava giremezsiniz. Yani sınavınız iptal olur. Ayrıca diğer sınava giriş sağlayamazsınız. Buna lütfen dikkat edin. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi belki son online sınav olacak. Her seferinde son diyoruz ki totemi bozmayalım ki devam etsin. Belki son online sınav, sizler bu sınavı iyi değerlendirin. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Bir daha böyle bir fırsat gelmeyebilir. Eğer ki mezun olabiliyorsanız mezun olun. Olamıyorsanız da en yüksek krediyi, en yüksek notları almaya çalışın ki üniversite sınavında vesaire işinize yarasın. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.